seksen dört yıl önce iki sevgili burada buluştu. İki gazi bu topraklarda buluştu. Keşke bu duvarların, bu çınarların dili olsa da konuşsa. O heyecanı, o coşkuyu, o aşkı, o muhabbeti, o sevdayı. Çünkü iki sevgilinin de ortak duygusu vardı. Bugün biz onların torunları olarak, o günü yaşayanlar, yaşayanlar olarak bizim için çok kıymetli. O günü anmak, unutmak, unutmamak ve o günü yaşamak ve yaşatmak için bugün buradayız.
Antepler Büyük Önder'in yaktığı hürriyet meşalesinin aydınlattığı yolda işgalci Fransız birliklerine karşı on bir ay boyunca hiçbir yerden yardım almaksızın kahramanca direndiler. O tarihteki mevcut nüfusun önemli bir bölümünü gazi olan ki hepinizin bildiği gibi Kurtuluş Savaşı'nda Antep'imizin nüfusu otuz beş bin civarında idi ve altı bin üç yüz kahramanımız şehit olmuştu. Bu ecdadımızın bu mücadelesi Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal tarafından ben Gaziantep'lilerin gözlerinden nasıl öpmem ki onlar Antep'i kurtardıkları gibi Türkiye'yi de kurtardılar iltifatı ile takdir edilirken Yüce Meclisimizin de şehrimizi Gazi, Gazi unvanı ile taltif ettiğini hepimiz hatırlıyoruz.